Beyaz çay normalde çay bitkisinin yaprak toplandıktan sonra işleme tabi tutulmadan güneşte kurutularak üretilmesiyle elde edilen bir çay türüdür. Dolayısıyla çay yaprakları daha yeşilimsidir ve fermente olmadığı için beyaz çay demlendiği zaman isminden de anlaşılacağı üzere beyaz bir rengi olur. Bizim bildiğimiz tarzda koyu, kırmızı ya da siyah şekilde bir çay rengi olmaz. Beyaz çayımız toplandıktan sonra fermentasyona tabi tutulmadığı için beyaz renkte bir çay olur. İkinci aşamada yeşil çay toplandıktan sonra fermentasyon süreci buhar ile durdurularak fermentasyon sürecini devam ettirilmeyerek çay yaprağının yeşil kalması sağlanır ve bu sayede çay yaprakları yeşil şekilde kalır ve demlendiği zaman da yine çay rengi açık bir renkte olur. Bu şekilde de yeşil çay üretilmiş olur. Siyah çay ise çay yaprakları toplandıktan sonra diğer çaylarda nasıl ki beyaz çayda fermentasyon sürecini başlatmadan yeşil çayda fermentasyon sürecini başlatıp belli bir oranda durdurulduktan sonra üretim prosesleri yani kesilmesi ve ayrıştırılması yapılıyorsa siyah çayda toplandıktan sonra fermentasyon başlatılır ve sonuna kadar devam edilir ve çay yaprakları hepinizin bildiği üzere siyah olur, siyahlaşır. Çünkü çay yaprakları kesimden sonra çay yaprağının içerisindeki çayın özü, öz suyu çıktıktan sonra oksijenle birlikte temas etmesiyle çay yaprakları kararmaya başlar ve siyahlaşır. Özetle söylemek gerekirse beyaz çay, yeşil çay ve siyah çay arasındaki en önemli fark fermente sürelerinin farklı olmalarıdır. Beyaz çay fermente edilmez, yeşil çay yarı fermente edilmiş ya da fermentasyon başlama sürecinde hemen durdurulmasıyla elde edilir. Siyah çay ise tamamen fermente edilir ve çay yaprakları siyah hale gelir. Yine bu üç çay türü arasındaki en önemli fark beyaz çay, çay yapraklarının sadece en tepedeki birkaç günlük daha tam açılmamış körpe yaprakların, burada bir çay bitkisini ele alacak olursak biz buna çay terminolojisinde 2,5 yaprak deriz. En üstteki iki yaprak ve açılmamış yarım yaprak, yani buçuk yaprak. İşte beyaz çay bu buçuk yaprakların elle toplanmasıyla üretime başlanılan bir çaydır. Bu sebeple de beyaz çayın piyasada bulunması çok zordur ve fiyatı diğer çaylara göre 10 kata kadar pahalı olabilir. Çünkü elle tek tek toplanmaktadır ve beyaz çay yaprağını fermente edilmeyerek üretimi başlatıldığında elinize aldığınız bir beyaz çay yaprağı böyle etrafı tüylü bir yaprak şeklindedir. Kurutulmuş tüylü bir yaprak şeklindedir. Diğer yeşil çaya ve siyah çaya bu anlamda da benzemez. O yüzden beyaz çay sadece filizlerdeki buçuk yapraklarla yapılır. Yeşil çay ve siyah çay, çay ağacının genel manada söylemek gerekirse bütün yapraklarıyla yapılabilmektedir. Beyaz çay, yeşil çay ve siyah çay arasında bilinmesi gereken en önemli bilgilerden bir tanesi de içinde barındırdıkları tein ya da bir başka deyişle kafein oranıdır. Beyaz çay bu üç çay türü içerisinde en az teini bulunduran çay türüdür. Çünkü en az fermente olmuş çaydır. Yeşil çay beyaz çaya göre biraz daha fazla içerisinde tein bulundurmaktadır. Çünkü o da bir noktadan sonra fermentasyonu durmuştur. Siyah çay ise içlerinde en fazla teini, kafeini bulunduran çay türüdür. Burada bilmemiz gereken şu: içerisinde ne kadar fazla tein bulunuyorsa çay türünde içerisinde bulunan tein dolayısıyla akşam yatmadan önce az tüketilmesini tavsiye etmekteyim. Çünkü uykunuzu geciktirebilir, kaçırabilir bir faktördür. Ama diğer yandan da tein aynı zamanda konsantre olamayan insanlar için de uzun süre konsantre olmayı size sağlayacaktır, yardımcı olacaktır. Bu üç çay türü içerisinde bilinmesi gereken önemli bilgilerden bir tanesi de içerisindeki tein oranları.